Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki şu küçük pencereyi de yapabilmek için şunu bir şu çizgiyi, şu çizgiyi ve hatch'i alalım arkadaşlar. Zaten bu köşeden tam oturtabileceğimiz için şöyle bir biraz sağa çekelim. Şurada bir yerdeyiz. Şimdi gelelim şu hatch'i de hatta move deyip bunu da sağa çekelim. Bu hatch'e de gerek yok. Şurası iki yüz altmış üç birim aşağıya. Gelip buradan tıklayıp hatta make current yapıp şunu seçelim. Bakın bu seçili oldu şu anda layer'lardan. iki yüz altmış üç birim aşağıya. iki yüz altmış üç enter ve sağa da şöyle kapatalım. Ne kadar? yüzde elli. Offset diyelim. yüz diyelim. Enter. Tıkla nesneyi aşağıya göster. Evet. Şimdi şu arayı trimleyelim. Başka var mı böyle perde üzerinde? Yok. Perde üzerinde tek pencere veya kapı bu. Bu da kuranglez arkadaşlar. Kuranglez. Kuranglez'i de şöyle ifade edebilirim. Bakın şurada gördüğünüz gibi alttaki bodruma biraz ışık gitsin diye veya havalandırma olsun diye bodrumun bir köşesinden pencere görüntüsü, pencere ışığı veya hava alsın diye, normalde daha çok ışık alsın diyedir o. Yapılan kesitte de şöyle gösterilen şurada pencere var. Yani bodrum duvarlarında yapılan pencerelerdir. Bunu kapatalım. Şurayı bir trimleyelim. Sağ tık. Evet. Şimdi hatchleyelim burayı. Herhangi bir şekilde hatchlesek de olur. Tıkladım. Şuradaki hatch'inde Properties'ten Match Properties'e tıklayıp şuna tıklayıp sonra da getirip buna tıklarsam bakın şimdi bu hatch'i de böylece oluşturmuş oldum. Şimdi bunu silelim ve şunu alıp Move diyerek şu köşeden tıklayıp şu köşeye hangi aks arası P ve on dokuz aksının birleştiği yer. P ve on dokuz aksı. Yani tam şurası. Evet, böylece koyduk. Eğer biz gelip de bu hatch'i silip bakın e, burada hatch yapsaydık bu hatch'i yapamazdık çünkü Şunu bir move yapayım, göstereyim. Bak bunu sağ tarafa çekeyim şimdilik bu hatch'imi. Şimdi bir hatch yapmaya çalışayım burada. Bak tıkladığımda parça parça alıyor. Neden? Çünkü şurada kesenler var. Bak burada kesenler var. Bunun yerine kontrol Z yapalım. kontrol Z, kontrol Z, kontrol Z. Eski hatch'imizi geri yerine getirelim. Bunun yerine dışarıda yaptığımız için kesen bir aks falan olmadığı için tek yere de hepsini hatchledi. Ve bu pencere boşluğunu da oluşturmuş olduk. Başka bir şey görünmüyor arkadaşlar. Şu havalandırmanın boşluğunu bıraktığımızı düşünüyordum ama kontrol Z derken bir yerde bir hatam yaptık. Şuradaki havalandırmaların boşluğunu da hemen bırakalım. kırk nokta yirmi bir. Make current yapalım. Şunu seçelim. Line'ı kırk nokta yirmi bir. Enter aşağıya. yüz elli. Offset. Enter. yüz. Şimdi şunu ve şunu seçelim. Copy diyelim. Bakın şu yukarıda da aynı hizada bir tane de burada var. Şunu alalım. Şuradan tıklayalım. Copy dedikten sonra şuraya da getirelim. Trimleyelim. Şuradaki pencere boşluklarını da bırakalım. Evet. Şimdilik iyi. Başka varsa daha sonraki zamanlarda onları da yaparız. Şimdi yok gibi görünüyor.